Selamlar. Ayvalık'tayız. Küçükköy ve Sarımsaklı arasında çok güzel bir, benim çok sevdiğim bir projedeyiz. Olduğumuz projenin ismi Kardelen Konutları. Şu anda iki artı bir, altmış yedi metrekare, elli beş metrekare net ısıtılabilir ve süpürülebilir alan olan, on iki metrekarede iki tane balkon olan, balkonlar da çok keyifli bu arada arkadaşlar. Bir konuttayız. Isınma sistemimiz kaloriferle. Doğalgaz geldiği zaman doğalgaz bağlayabilirsiniz ya da elektrikli kombi takabilirsiniz. Dış cephe taş kaplaması çok şık, dışarıdan çok güzel duruyor. Burası Küçükköy. Küçükköy içerisinde yürüme mesafesindeyiz. Keyifli bir lokasyondayız. Asfaltlar muhtemelen bu yıl atılacak. Arkamızda alabildiğine zeytinlik var. Arka tarafımız komple zeytinlik. Şimdi diğer iki tane odamızı ve banyomuzu gezelim. Gayet kullanışlı ve geniş bir mutfak tezgahına sahibiz. Mutfak tezgahımızda büyük boy buzdolabı için bir boşluk bırakılmış. Çamaşır makinesi ve bulaşık makinesi için iki tane yer bırakılmış. Beyaz ve antrasit gri ile kontrast yapılmış. Basic, kolay, temizlemesi kolay, güzel bir tasarım yapılmış. Burası evimizin büyük yatak odası. Hemen hemen on dört metrekare. Bütün camlarımızda panjur var. Panjur olması bu tarz evlerde keyifli bir durum yapıyor. Görüntülü konuşma sistemimiz var. İdeal ölçülerde bir banyomuz var. Devasa bir banyo değil ama kullanışsız bir banyo da değil. Arka tarafta karolajlı camlı çok cici bir duşa, duş alanımız var. Hilton lavabo kullanılmış. Kullanılan ürünler gayet kaliteli. Piyasadaki geçerliliği olan ürünler. Gördüğüm kadarıyla hiç ucuz bir malzeme kullanılmamış. Kullanılan ürünler birinci sınıf ürünler. Kapının arkasında bir artı bir, iki artı bir evlerde en çok ihtiyaç duyulan portmanto ve bir ayakkabılık alanı yapılmış. Gel istersen bu taraftan içini de göster. Gayet derin ve kullanışlı olduğunu takipçilerimiz görsünler. Arka tarafta hemen hemen on metrekare, dokuz metrekare büyüklüğünde bir e, küçük odamız var. Genelde çocuk odası ya da hobi odası olarak ya da giyim odası olarak kullanılıyor. Burası da evimizin ikinci balkonu. İkinci balkonu da gayet keyifli. Bu önümüzde gördüğünüz yol e, ana hat, ana artel diyebiliriz. E, yolun sonu Sarımsaklı plajlarına çıkıyor. Gayet de güzel bir yer. E, alıcısına şimdiden hayırlı ve uğurlu olsun. Ayvalık'tan, Sarımsaklı'dan, Küçükköy'den herkese selamlar.